Bugün ikon paket açılımı yapacağız. Buradan bunlardan bak, bunlar en iyileri. Keşke bize Maldini, Eric Cantona, ya bunlardan bak bize keşke bak bunlardan keşke biri çıksa. Ama ne oluyor, çıkmıyor. Yani deneyeceğiz, bir paket açılımı yapacağız bugün bunda burada. Hadi bak bir kanka. Lütfen bir yol. Lütfen. Basıyorum lütfen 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 lütfen. İşte bu. Hadi. Brezilya. Brezilya. Cafu. Oo. He? Oğlum ne lan? Vay canına. Carlos Al Alberto. İyi lan aslında. Satılabilir kart, doğru değil mi? Evet. Satmayacağım tabii ki de ben bunu. Arkadaşlar bu arada eğer çok aşırı derecede oyuncunuz varsa bunu yapabilirsiniz. Yani gereksizse yani takımda falan koymuyorsanız. Bu, e, mesela ben e, pazardan da bayağı oyuncu aldım yani. Carlos. Bir Carlos da. Abi ya. Güzel ama açtım ha. Bak yine de güzel bir şey çıktı. Aga be, keşke Roberto Carlos çıksaymış. Bence yine güzel bir kart çıkarmışız. Ha, Roberto Carlos doğru. Bir dakika, ben Cafu Cafu demedim mi? Abi keşke Roberto Carlos çıksa lan. Arkadaşlar yani güzel yine de bir. Cafu sağ bek değil miydi? Oğlum Cafu yok lan. Aa, şaka mısın oyun? Oğlum Cafu'yu ben göremiyorum. Bir dakika, bir saniye. Oğlum Cafu yok lan. E burada. Allah Allah, neyse. Aa, Cafu'nun en düşük kartı yok. Cafu'nun en düşük kartı yüz üç gelme. Aga be. Aslında aga be değil. İyi lan aslında. İyi, evet. Carlos Alberto. İkonlarım, yeni bir ikonumuz daha oldu en azından. Carlos.
Hızı falan nasıl acaba? Hız, oha yüz seksen yedilik bir oyuncu yüz hız. Ama yok bu şey oyuna e, yani buraya ekleyince biraz daha fazla artıyor. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Oğlum bu kadar takas bayağı bir oyuncu var buna rağmen yani dört yüz tane dört yüz sekiz tane oyuncum var. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Üzgünüm, bugün kısa video çekeceğim. Neyse e, yarın ama videolar devam edecek. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.